Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Hayatın yollarında hepimizin kaçındığı, belki de korktuğu üç büyük gölge var. İhtiyarlık, hastalık ve vefat. Bunlar üzerine nice trajediler yazılmış, nice felsefeler üretilmiş kelimeler. Peki ya biri size bu üç kaçınılmaz gerçeğin aslında hoş olabileceğini söylese? Sadece katlanılabilir değil, sadece bir geçiş değil, bizzat hoş. Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Risale-i Nur'da tam da bu sarsıcı kapıyı aralıyor ve diyor ki, madem iman gibi hadsiz derecede kıymetdar bir nimet bir de vardır, ihtiyarlık da hoştur, hastalık da hoştur, vefat da hoştur. İşte bugün bu ifadenin derinliklerine ineceğiz. Bu korkuyu nasıl bir memnuniyete dönüştürdüğünü tahlil etmeye çalışacağız. Burada her şey ama her şey o cümlenin başındaki şarta kilitleniyor. Madem iman gibi hadsiz derecede kıymetdar bir nimet bizde vardır,
Bu bir anahtar. Bu anahtar olmadan ne ihtiyarlığın, ne hastalığın, ne de vefatın kapısı hoş bir mekana açılır. Risale-i Nur, imanı öyle bir konuma yerleştirir ki, o olduğunda bütün eşyanın, bütün hadiselerin manası değişir.
yani bir prizma gibi baktığınız her şeyin rengini değiştiriyor.
Kesinlikle. O, hadiselerin o karanlık, korkutucu yüzünü nurlu ve ünsiyetli bir çehreye çeviren bir iksir adeta. İmansız bir nazarla baktığınızda geçmiş dev bir mezardır. Gelecek ise dipsiz bir karanlık. İman ise o geçmişi ve geleceği aydınlatıyor, onları manalı birer kitaba dönüştürüyor.
O zaman ilk kapıdan başlayalım, ihtiyarlıktan. Toplumda genellikle bir zeval, bir güçten düşme, bir kayıp olarak görülen ihtiyarlık, bu iman anahtarıyla nasıl hoş bir hale geliyor?
Risale-i Nur, ihtiyarlığı bir son olarak değil, yeni bir başlangıcın habercisi olarak yorumluyor. İman nazarıyla baktığınızda, ihtiyarlık, hayat vazifesinden bir terhis, bir paydostur.
Külfetinden kurtulmak gibi.
Aynen öyle. O ağır yükten kurtulup rahmet alemine istirahate çekilmek için bir alamet. Hatta Üstad Hazretleri, insanın aczinin ve zaafının, yani o güçsüzlüğünün, tam kemale erdiği ihtiyarlık vaktinin, rahmet dergahında en makbul bir şefaatçi olduğunu belirtir.
Bu çok çarpıcı, yani zayıflığın kendisi bir güce dönüşüyor.
Kesinlikle. Tam olarak öyle. İmanlı bir ihtiyar için ufukta görünen kabir bir yokluk kuyusu değil, ebedi bir gençliğin, parlak ve sonsuz bir hayatın başlangıcıdır.
Kaybettiği bütün sevdikleriyle yeniden görüşeceği bir visal kapısı.
Bir visal kapısı.
Bu teselli o kadar büyük ki Üstad Hazretleri 100 ihtiyarlık birden başlarına toplansa onları meyus etmez diyor.
Hatta kendi hayatından misal veriyor değil mi? Eski Said'in gençliğini.
Evet, eski Said'in 10 senelik gençliğini bana verseler ben şimdi yeni Said'in bir senelik ihtiyarlığını vermeyeceğim diyor. Çünkü imanla kazanılan o manevi lezzetler gençliğin geçici heveslerine feda edilemez.
Peki ya hastalık? Yani ihtiyarlığı bir şekilde anlıyoruz, bir bilgelik dönemi ama hastalık. Acı veriyor, insanı yatağa düşürüyor, hayatın akışını kesiyor. Bu nasıl hoş olabilir? Bu aklın sınırlarını daha da zorlayan bir iddia değil mi?
Kesinlikle zorluyor ve Risale-i Nur'un en çarpıcı yorumlarından biri de budur. İmanlı ve sabreden bir insan için hastalık, pasif bir acı çekme süreci değil, aktif bir ibadettir.
Aktif ve ibadet.
Evet, öyle ki hastalığın bir saati bazen bir gün ibadet hükmüne geçebilir. Hastalık, gaflet perdesini yırtan aldatmaz bir nasihatçi ve uyarıcı bir mürşiddir. İnsanın vücuduna der ki, sen başıboş değilsin, bir vazifen var. Gururu bırak, seni var edeni düşün, kabre gideceğini bil, öyle hazırlan.
Yani sıhhatin getirebileceği o gaflete karşı bir kalkan görevi görüyor.
Kesinlikle. Hatta Risale-i Nur'da sıhhat belası diye bir tabir kullanılır. Bu çok ilginçtir.
Evet, sıhhat belası, yani sağlıklı olmak bela olabilir mi?
Olabilir çünkü sıhhat insana dünyayı hoş gösterir, ahireti unutturur. Hastalık ise bu aldanışı kırar. Dahası var, günahlara kefarettir, sabun gibi kirleri temizler. Hatta bazı hastalıklar eğer vefatla neticelenirse sahibine manevi şehitlik gibi yüksek bir mertebe kazandırır.
İnanılmaz bir şey.
Bu yüzden Üstad Hazretleri hastalığa şikayetle değil, bir cihette teşekkürle ve sabırla mukabele etmek gerektiğini ifade ediyor. Zaten biliyorsunuz, Hastalar Risalesi gibi eserlerin telifine de vesile olan şey, o rahmet tecellisi olarak gördüğü hastalıklardır. Ve son olarak en büyük meydan okuma, vefat. Her canlının tadacağı o firakın, o sonun en keskin hali, vefat. Nasıl olur da hoş olabilir? Burada temel hakikat şu, kaçamayacağımız gerçek. Ölüm öldürülmüyor ve kabir kapısı kapanmıyor. Madem bu gerçek değişmiyor, o halde onun mahiyetini anlamak gerekiyor.
Onunla barışmak yani.
Aynen öyle. İşte iman anahtarı, vefatın çehresini tamamen değiştirir. Ehli iman için ölüm bir idamı ebedi değildir. Hayat vazifesinin o ağır külfetinden bir terhistir.
Yine o terhis <laughs> metaforu.
Evet, yine o. Çünkü o bir firak, yani ayrılık değil, bir visal, yani kavuşmaktır.
Neye kavuşmak?
Öteki aleme gitmiş %99 ahbap ve akrabasına kavuşmak.
Bir son değil, bir buluşma kapısı olarak.
Evet, vefat bu dünya zindanından cennet bostanlarına bir davettir. Fani hizmetine mukabil, baki ücretini almaya gitmektir. Bu iman gözlüğüyle bakıldığında ölümün peçesi siyah ve çirkin görünse de asıl siması nurlu ve güzeldir.
Bu yüzden kamil insanlar vefattan korkmuyorlar, hatta ona bir cihette müştak oluyorlar.
Kesinlikle. Ama bu anahtar olmazsa, yani imansız bir nazarla bakılırsa, vefat tam tersine dönüyor. Ebedi bir yok oluş, dipsiz bir kuyu ve bütün sevdiklerinden sonsuz bir ayrılık demek. Dolayısıyla ihtiyarlık, hastalık ve vefatın hoş olup olmaması tamamen imanın varlığına ve yokluğuna bağlı bir algı dönüşümüdür.
Peki tüm bunların sizin için, bizi dinleyenler için anlamı ne? Üstad Hazretlerinin bu ifadesi, hayatın en temel ve kaçınılmaz gerçeklerine karşı tamamen yeni bir duruş öneriyor. Yaşlılığın bir bilgelik ve rahmete yaklaşma vesilesi, hastalığın bir arınma ve manevi kazanç kapısı, ölümünse bir yok oluş değil, sevdiklerine ve asıl vatana bir kavuşma anı olabileceği fikri. Bu, insanın en derin korkularıyla barışmasını sağlayan devrimsel bir bakış açısı. Ve zihninizde dönüp durması için son bir düşünce bırakalım.
Risale-i Nur'daki pek çok ifade, daimi sıhhat ve afiyetin, yani o yeknesak hayatın insanı gaflete sürüklediğini ima eder. İnsan acıyı tatmadan, afiyetin, hastalığı bilmeden sıhhatin kıymetini tam idrak edemez.
Doğru.
Acaba hayatımızdan çıkarmak için bu kadar çabaladığımız bu zorluklar, yani ihtiyarlık, hastalık ve musibetler, aslında ruhumuzun tekamülü ve hayatın hakiki lezzetini anlamamız için gönderilmiş vazifeli birer misafir olabilir mi?